Benim adım Şüheda Sönmez. Bingöl Karlıova'dan geldim. Ben okumak istiyorum. Başımı kap- açık bırakmak istemiyorum. Bir de müdür diyor ki eğer başını başörtünü indirmezsen okuluna giremezsin dedi. Ben de korktuğum için indirdim. Ve bir daha dedi beni beni korkuttu dedi, bir daha başörtünü takarsan seni okuldan atarım dedi. Bu yüzden de kapalı okumak istiyorum.
Abi biz Bingöl'de hayvancılık yapıyoruz. Buraya gelmişiz Siverek'e. Kızımı örtülü oraya okumayı istiyoruz. Burada da müdürü bırakmıyoruz. Örtülü için olmuyoruz. Baş açık olana alıyor, örtülü olana almıyor. Dedi örtüyü indirin, okula alıyor. Örtüyü ya indirmezse almıyoruz. Biz de yalvardık. Dedi ki çaresi neyse meclise koşkoyma girmişsen her yerde örtülü olan giriyor. Burada niye girmiyor diyor, ben bırakmıyorum. Benim okulda örtülü olanlar girmeyecek. Çaresi neyse biz de devleti ile bekliyoruz.